şey koyamadım. Dik koyamadım. Bugün ne? Şey çekelim. Yan çekelim. Ne olur? <gülüyor> Komple <laughs> alsın. <laughs> Akşam oldu işte. Saat altı <laughs> buçuğa geliyor.

<laughs> Şuna bak, bak ya. Panik panik hareketler ya. Yani. Sanki millet gitmiyor yani de. Yol benim gibi oraya buraya sıkıyor <laughs> açıldı ya. Güzel. Ne güzel. İyi <laughs> hadi bugün de böyle kameraya çekelim. Yarın tatil inşallah. Böyle bakacağız duruma denize. Hava kötü galiba. Denize gidemiyorum bana belli değil. Başka. olmazsa salmaya gideyim. İnşallah bakalım. Duruma göre hareket edeceğiz. İyi görüşürüz. İyi tatiller. Sayonara.